Arkadaşlar merhaba. Bugünkü vloguma hoş geldiniz. Tabii gene oturarak. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Vallahi biz iyiyiz. Şükürler olsun. Uğraşıyoruz işte. Dünya işleri. Bugün biraz dışarıda işlerim var arkadaşlar. İşlerimi halledeyim de e, gelince vlogumuza devam ederiz. Arkadaşlar kardeşime geldim kahve içmeye. Şimdi çarşıya çıkıyoruz. Şivas. Bu da kardeşimin köpeği. Şivas ne yapıyorsun oğlum? Aa, ne oldu? Nereye?
Bana geliyor.
Leyla ablana mı gidiyorsun? Aa, hadi gidelim. Biraz Şarköy'ün yollarını da göstereyim ama tabii titremeden şarjlıyla. Tabii burası arka mahalleler. <laughs> Birazdan caddeye çıkacağız. Ya şu şey motorun önüne takılan şeyden alacağım. Fotoş. Telefona.
Yapışkanlar var hani.
He, yapışkanlardan.
Kapat gittiğin yerde tekrar çekersin.
Çekeceğim Leyla. Seni çekmiyorum zaten, korkma. Ne oldu? Biraz caddeye inince. Evet arkadaşlar. Bu da bizim Şarköy'ümüzün caddesi. Video çekiyorum. Ne yapayım? Şimdi bankaya gidiyoruz. Bugün maaş günümüz. Önce bir maaşımızı çekelim. Ondan sonra ödemeleri yapıp maaşı bitirelim. Arkadaşlar şimdi e, gelinimin çalışacağı yere geldik. Güzellik merkezi. Şöyle gelinimi de göstereyim. Büyük oğlumun eşi. Burada ne yapacaktın sen Burçin?
Protez tırnak.
Protez tırnak.
Evet, şöyle göstereyim. Şu anda hazırlanma aşamasında. Bugün buraya da bir gelelim dedik. Burası şöyle. Burası sigara odası. <laughs> Gelen bayanlara.
Odalarımız büyük,
Şurada havalandırması var.
klinik.
Klinik. Değil mi?
Uzman doktorlarımızla birlikte.
He, uzman doktorlarla birlikte. Evet. Neler yapılacak Burçin?
Her şey.
Her şey. Burası da bir oda.
Bölgesel lazer,
Lazer.
protez tırnak, masaj, botoks.
Protez tırnak. Masaj. Botoks.
Tabii bayanlar için, erkekler için de en önemli şey aslında.
Aa. Erkekler için de botoks.
Tabii.
Seni çekmeyeyim. E, burası da ayrı bir yer. Tabii daha hazırlanma aşamasında her yer.
Odalarımız hazırlanıyor.
Şöyle çekeyim. Tabii biraz malzemeler gelmiş ama tam makinalar ne zaman gelecek? Şöyle şimdi yukarıda var ama oraya çıkamayacağım şimdi. <laughs>
Ocakta açılıyor.
Ocakta açılışı var. Orası tuvalet.
Randevuları bekliyoruz.
<laughs> Evet. Şurası da makinalar var. Kurutma makinesi. Çamaşır makinesi. Burası lavabo. Arkadaşlar yine eve geldik. Yine biraz alışveriş yaptım. Alışveriş yapmadan eve giremiyoruz. Şöyle kahve aldım, çektirdim, poşet aldım. Bir tane küçük yoğurt. Patlıcan aldım üç tane. Tabii çocuk şu an ikisini doğuruyor. Videoda çıkmak istemiyor. <laughs> Kızartma yapacağız şimdi, yengesi gelecek. Hazırlık yapıyoruz. Şöyle domates aldım. Muz aldım. Başka ne aldık? Ekmek aldım şöyle iki tane. Bir makarna. Kolayı tabii ben almam da şu an çocuk evde. Kola içer. Ketçap, mayonez. Yine patates. Tabii ki sabah patatesleri kızarttım, yeğen bendeydi. Çocukla kahvaltı ettiler. Bir de biber almıştım sanki. Yeşil biber nerede Şahin?
Kırmızı biber. Tabii çocuk almış onların yarısını doğruyor. Biraz şöyle sivri biber. Yeşil biber. Yani alışveriş yapmadan da eve giremiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an yemek yapımına geçtik. Şöyle patateslerimizi kızartalım. Ben kahve almaya gittim. Oğlum eve geldi benden önce. Beraber dışarıdaydık. Ben gelene kadar markettekileri de yanına almıştı zaten. Ben gelene kadar patatesleri, biberleri falan hepsini doğramış. Patlıcanları doğramış. Bunları da ben şimdi suya bastım. Şimdi domatesleri de üstüne yaparım birazdan. Şimdi bunları kızartalım. Patateslerim de oldu. Fazla da pişmesin. Şöyle tuzu da atalım. Biraz yumuşak olsun. Karışık kızartmaya. Heh. Şöyle şunları ben alta koyayım. Tabi biraz titriyor ama kusura bakmayın arkadaşlar. Sağ elle iş yapıyor. Sol elle tutmak çok zor. Şöyle biberlerimizi de atalım. Önce şu yeşilleri kızartayım. Ama karışık kızartma da bol yağ, şey yağda güzel oluyor. Zaten iki ayda bir mi yaparız, üç ayda bir mi yağının zararı olmaz herhalde. Arkadaşlar, bugünkü vlogum bu kadar. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. YouTube'da kalmak <laughs> istiyorum. Her videonun sonunda söylüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.